Yoksa...
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şöyle <laughs> arkadaşlar bakın.
Bilmiyorum.
Bunlar benim maymuncuklarım. Nasıllar, beğendiniz mi? İki paket doldurdum. Böyle bir şey çok güzel değil mi? Bir paketi beş liracık. Ya bu kadarcık şey beş liracık ya. Çok güzel gözükmüyor mu? Şu an ekranınızı yiyebilirsiniz. <coughs> Ama böyle yapınca çok ışık gözükmüyor. Özellikle kötü oluyor. Şöyle. Ay çok güzel. İstanbul'da bundan daha çok var. Allah'ım. Neydi günahım? Arkadaşlar Furkan seninkileri de gösterelim mi?
Beş para etmez diyebilirsiniz.
Furkan. Furkan. Seninkileri de gösterelim mi? Furkan sen de video dahil olur diye. Sen olunca video daha eğlenceli olur ya. Dur bir avcumu alayım, avcumu da göstereyim. Şöyle görün. Ekranınızı şu an yiyip bitirin. Evet zararlı ama çok tatlılar. Ay yesem ne olur ki? Yiyeyim yorumlara yazın. Oy. Oy. Aa fırladı. Gidiyor. Koltuğun altına gitti, gördünüz mü? Umarım değil mi değil. Şeffaf göstereceğim bir tanesi. Dur şöyle. Şuradaki. <coughs> Bakın ne renk varsa oranın rengini alır. Furkan'ın rengini alacağını düşmüştü. Bir saniye. <coughs> Ay öskürüp duruyorum. Avucuma tek elime de alamıyorum ki. Aldım. İyi çabuk ekranınızı. Abone ol görmedim ama olmadı. Şu an aklıma geldi. Abone olmayanlar var. Gerçi bize abone olmayanlar da izlesin ki. Fırlattık ezdi üstünü. O fırlattık abi. Ezmedi üstünü. Arkadaşlar burada Furkan az var. Çünkü parçaladı bir paketini. İki paket aldık. Yani bu şekilde. <coughs>
Nasıl yani?
Edecek. Onların yanında olacak güzel kalpli kişiler arıyor.
Furkan.
Yaşa! Bıcırık bıcırık çok yaşa!
Evet arkadaşlar, şimdi hep beraber karşıdan karşıya geçeceğiz. Gürol amca, trafik lambasındaki düğmeye basar mısın? Bu saatlerde hep kafama bir şeyler bastırıyor. Neden acaba? Gürol amca oraya değil, diğer yanındaki lambadaki düğmeye basacağım.
Ha, pardon evladım. Bu saatten sonra kafam pek çalışmıyor. Ne yaparsın?
Hayır Gürol amca, hepimiz bir işe yarıyoruz. Hem de hepimiz. Hiç merak etme. Ha? Acıktın mı kaptan? Tamam tamam. Şimdi dürümcüye gideceğiz, merak etme. Oley! Evet, ışık yandı. Hadi bakalım karşıya.
Kafa yeri. Arkadaşlar bunları sakın yemeyin, kanser yapar. Suyun tadını da içmeyin. Ve bizim yüzümüzden bunu da almayın, çok güzel.
Su isterim. Suluğumu severim. Gözümün sırasında kutu kalıyordu. Haberin var mı senin?
Of. <laughs> Özellikle popo çekeceğim.
Puding isteriz, puding isteriz.
Ama
Popidik popidik, nerede kaldı bu puding?
İnşallah ekran görüntüsü bu olur.
Sen yapıyorsun ya pudingi.
Ha doğru. İşte Şakir heyecanlı müzik yap. Şef Necati'nin ünlü tarifi. Dünyanın en
Ya düşme be.
yemeyen bin pişman, yiyenler çok şişman. Tada!
Bu tabak boş.
Porsiyon küçücük çıktı Remzi. O da hemen ağzıma atladı. Ben bir şey yapmadım.
Olamaz. Şakir'le günlerdir bu anı bekliyoruz Necati.
Arkadaşlar
Puding istiyoruz, anlıyor musun? Puding.
Bir dakika, aklıma bir fikir geldi.
böyle yaptım.
Durun durun. Gitti.
Görüyorsunuz, okey.
Neyse. Hop, gemi geldi.
Ben birazcık iki elimle oynamak istediğim için böyle yaptım arkadaşlar.
Çabuk Mirket, müzik yap. Fikir kaçmasın. Ee, Ankara'nın bağları olur mu?
Daha hareketli bir şey lazım.
Dünyanın en güzel pudingini yapıyorum ama küçücük çıkıyor. Peki ya, peki ya bir sürü pudingimiz olsaydı? Mirket'e gidelim. Sonra da Mirket çabuk pudingimizi büyütecek cihaz yap. Devasa bir puding. Tüm hayvanlara yetecek kadar. Mirket heyecandan ağlayacak. Evet, evet diyecek. Bu muhteşem bir fikir diyecek.
Bu arada bizim benim tanıdığım e, beni izleyen arkadaşlar var.
Nasıl olmaz?
Şu faturaları diyecektim.
Onların için bunu söyleyeyim.
Ama Mirket abi ne olur pudinge ihtiyacımız var.
Söylemeyeyim, isim vermiyorum. Bir tanesini vermiyorum.
Pudinge ihtiyacımız yok. Sadece istiyorsunuz. Benimse zamana ihtiyacım var.
Meryem. Zaten biliyorsunuz onunla da video çekiyoruz.
Üç ekmek verir misin?
Ama artık çekmemeye başladık çünkü onlar artık yok.
Şey,
Beş liram arkadaşlarıyla dışarı çıktı.
Yani o yüzden şapşikecikler çekmiyoruz. Çünkü Meryemsiz eğlenceli olmuyor.
Evet.
Sonunda durabildim. Bu ayak işlerine çok vakit harcıyorum.
Elinden kaydı.
Hmm. Acaba, acaba kendime süper hızlandırıcı bir spor ayakkabı mı yapsam?
Tamam.
O zaman her yere yetişirim.
Allahu Ekber.
Bir sürü de zamanım kalır.
Allahu Ekber.
Neyse ki beynim ayaklarımdan hızlı çalışıyor.
Allahu Ekber. Bak ağzı görüyor musunuz? Yemek yapan kız, kız yemek yapan kız işte.
Yine hızlandıran süper spor ayakkabıları. Çok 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 hızlı olacak.
Kızı
Hem de çok hızlı.
gibi hissettim.
Korkmasana Mirket. Böyle şeyler için çok mu yaşlandım acaba? Özgürle sorunu yaşıyorum sanırım.
Böyle şarkı söylüyor. Sana sallıyor ya.
Kendimi cesaretlendirmeliyim.
Hepinizde büyük ihtimal çıkmıştır yani.
Mirket nerede? Sesi geliyordu demin. Şu ayakkabılara bir bakın. Çok havalı duruyorlar.
Bence ben daha havalıyım.
Mirket kurcalamazsana Mirket'in cihazlarını.
Bu arada arada atıyorum arkadaşlar bize bir oyun var. Bir oyun var.
Henüz yaşlanmadın.
Olay yükledim.
O ayakkabıları giyebilirsin.
Sıkıcı ama ya. Artık yani tanıdığım YouTuber zaten birkaç tane oluyor ya.
Giyebilir misin?
Sevdiğin. Onları soruyorsun.
Ha?
Diyor yani bu kadar.
Ben mi?
Daha falan da soruyorsun tabii. Kendini sorunca ama şey oluyor böyle.
O ayakkabıları senin için yaptım.
Mesela Furkan beni deniyor.
Emin misin?
Denedi.
Hayır, cevap olarak kabul etmiyorum. Ee, iyi, peki giyiyorum.
Yani çok şey kendiyle ilgili sorular soruyor sorar kişi.
Bunlar muhteşem.
Yani saçma olduğunu düşünüyorum.
Ha? Niye herkes durdu?
Yani.
Yoksa... O kadar hızlı koşuyorum ki zaman yavaşladı.
Mesela bir kere benim kankam bir şey kankam diyeceğim ben.
İşte oldu.
Çok
Aslında biraz eğlenebilirim de.
yazmıyor. Furkan diyeceğim ama çünkü yani bu senden büyük olan, kız olan,
İşte. Sen bir sahile kadar öyle.
anne babanın ay çocuğu olan ne olur? Abla olur değil mi?
Ayakkabılar muhteşemmiş.
Bu yüzden yani şey çocuk
Neredeyse ışık hızına ulaştım.
Ben de istiyorum, ben de istiyorum.
şey soruları sorduğu için çok kolay. Kübra falan yaz yani yok.
Evet, çabuk çıkar onları, sıra bende.
Çok saçma.
Ama sen giymemi söyledin Mirket abi. Hayır, söylemedim. O ayakkabıları kendime yapmıştım. Ee, peki çıkarıyorum. Çocuğum dalga mı geçiyorsun? Çıkarsana ayakkabıları. Deniyorum. Ha? Aa, ayakkabılar
Ay mük.
koşuyor.
Biraz da Furkan'a gidelim ama.
Ayakkabı kontrolden çıktı çünkü onları kendi vücuduma ve zihnime göre icat etmiştim. Nasıl duracağım ben? Ayaklarımı kontrol edemiyorum.
Furkan seninkiler nerede? Seninkileri göstereceğim. Arkadaşlar bye bye.
Evet, hızlı koşan çocuk konuda ne söyleyeceksin?
Maymuncuk videosu bu. Da yani.
Evet, gördüğünüz gibi ses hızını geçtiği için mikrobotlar hızla kaçmayı başardı.
Görüşürüz yani. Daha bir şey çekemeyeceğim. Evet. Bye bye.